Efendim?
Ümran Hanım, Dila Hanım şu anda...
Fırat geldi mi? Çıkarttınız mı?
Çıkarmak mı? Aslında Dila Hanım kaçmaya çalıştı. Ama o sırada Fırat Bey geldi ve engelledi. Ben size başka bir şey söyleyecektim. Dila Hanım sizinle görüşmek istiyor. Çok önemliymiş.
Alo. Anne.
Aferin sana. Aynen böyle devam et. Sayende parmağımı bile oynatmama gerek kalmıyor Dilacığım.
Eğleniyorsun bakıyorum bu durumla. Hı? Artık karar verdim. Ben de eğleneceğim. Abime bir şey sormanı istiyorum.
Neymiş o?
Canım benim bunu yetiştirmem lazım. Güneş'i sen kreşten alır mısın?
Büyük bir zevkle de sen otobüsle mi gideceksin?
Tamam sen merak etme beni hallederim ben.
Peki karışmıyorum. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben kaçıyorum o zaman.
Tamam ama Güneş'e işimin çıktığını söyle, küsmesin bana.
Tamam.
Elif. Hani şu organizatör kadın.
Ne olmuş ona?
Yanında da küçük bir kız vardı. Güneş. Tanışmıştın. Hatırladın mı? Abime bir sor bakalım. O çocuk kimin çocuğuymuş?
Ne diyorsun sen, anlamadım. Ne demek istiyorsun?
Ben biraz yorgunum. Dinlenmek istiyorum.
Dila! Alo?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.